Kalksana kızım. Hadi. Okulun ilk gününde mi geç gideceksin?
Ay anne ya 10 dakika daha.
Ya olmaz. Hadi.
Olur.
Geç kalacaksın.
Okulun ilk günü boş ver.
Allah bismillah. Bu ne saat sabah yedisi ya Allah Allah. Bu saatte kim alarm kurdu ya? Beş dakika daha uyuyayım ya. Oh.
Ay yine okul yine okul. En nefret ettiğim alarm sesi. Ah. Gideyim bari. Uf, sabahın köründe de okuldaki otistikleri görmesem olmuyor. Bıktım yani ya.
Bugün okulda yine eziklerle uğraşacağım ya. Ezik ezik bildiğin ezikler yani. Üf, Çantaları bile sahte ayol. Ay sizi otistikler.
Ay. Ay siz ezikler.
Canım arkadaşlarım benim ya.
Ay.
Git ben sürücü seni.
Tamam.
Biz seni sevmiyoruz git.
Asıl ben sizi sevmiyorum.
Aa.
Tamam.
Ne ittiriyorsun sen benim kankama? Seni müdürüme şikayet edeceğim ya babama.
Biz ne zamandan beri kankayız be?
Ay yürü git ayol.
Ay otistikler.
Gitmiyorum okula okula ayol. Al şu çantayı. Ay da alma al kabı.
Ay ne yapıyorsun be?
Ne yapıyor?
Kameradan kendime bakıyorum fotoğraf çıkıyor bana.
Şu çekil önümden.
Ay.
Çekil şuradan çekil.
Ben gideceğim. Ben gideceğim.
Ben gideceğim ben gideceğim.
Git ya. Ay git ayol.
Ben gidiyorum.
Ay, hiç kimse de gelmemiş. İlk ben gelmişim ya. Neyse en azından istediğim yere oturabiliyorum.
Merhaba eziklerden birincisi.
Birincisi mi? Ay, sağ ol beni benim birinci sıraya koyduğun için gerçekten.
Evet.
Bir de bana kanka izliyordun.
Ezik.
Ne oldu?
O, o zaman öbür ikinci ezik içinde.
Allah Allah emin misin?
Evet.
Selam arkadaşlar. Nasılsınız?
Ay.
Merhaba ikinci ezik.
Neydi ya?
Bir tane daha otistik geldi.
Otistik mi? Lan sen sen otistik şizofren.
Aa!
Allah Allah. Burada otistik olabilecek en son kişi benim.
Ayıp oluyor. Tabii tabii belli oluyor.
Sus dön önüne.
Gel sen, sen ikinci zaten bu birinci.
O zaten yani. Neyse.
Okula geliyorsun makyaj malzemesi getirmişsin.
Gitmem sana.
Bakayım.
Akşam aşkı kuşko.
Aa benim.
Bakayım.
Hayır benim o.
Bakacağım.
Gizli.
Ne demek gizli?
Gizli.
Allah'ım yarabbim.
Çok önemli şeylerim var bu.
Ben de var ondan.
Tikican seni.
Ne?
Tikican.
Çıkacağım.
Seni otistik manyak.
Günaydın çocuklar.
Günaydın hocam.
Günaydın.
Oturabilirsiniz.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Tatlım ne yapıyorsun okulun ilk günü?
Makyaj hocam.
Hocam yasak değil mi?
Çocuğum makyaj ne? Yani makyaj okulda yasak yapacaksan bari hafif evde yapsaydın.
Hafif mi? Hocam hafif diye bir şey yok bende.
Hocam aşkı kuşko mudur nedir ya?
Çocuğum. Çocuğum dersteyiz. Bırakır mısın?
Bırakamam hocam.
Bağırma bağırma bağırma.
Benim o.
Ağla ağla lütfen bağırma.
Neyse çocuklar onu şimdi es geçiyorum. Okulun ilk günündeyiz ve tatilde neler yaptınız onları dinlemek istiyorum. İlk önce Zeynep.
Fransa'ya gittik hocam.
İlk önce Zeynep'le başlayalım.
Ben ne?
Evet.
Zeynep burada başka bir tane Zeynep mi var?
Ya sen niye atlıyorsun? Sen de ne?
Hı, Hadi cevap ver.
Allah Allah hocam şöyle bir şey der misiniz ya?
Tamam hadi Zeynepciğim.
Ben ne yaptım? Evdeydim hocam. Ee, arada bir gezdim öyle yani. Şeye gittim, Didim'e gittim.
Tatile mi gittin?
Evet hocam.
Ay dizime girmiş ya.
Sen nereye gittin?
Fransa'ya.
Ay gör.
Fransa'da ne yaptın tatlım?
Fransa'ya gittik hocam orada e, bir iki hafta tatilde kaldık otelde beş yıldızla. Sonra kuzenlerimle buluştuk falan.
Enes'ciğim sen ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım hocam.
Ha evde miydin?
Evet hep oyun oynadım.
Ezik.
Oyun mu oynadın? Allah'ım hiç ders çalışan olmadı herhalde.
Hiç çalışmadım hep oyun oynadım.
Hocam tatilde ders mi çalışılır?
Çocuğum ne var? İkinci yarıya ikinci şey e, bir dönem daha geçmiş oluyorsunuz. İnsan biraz ders çalışır değil mi?
Hayır hocam adı üstünde tatil.
Neyse. Sizinle uğraşamayacağım. Bugün şimdi ilk gün olduğu için çok derste sizi boğmayacağım.
Ne yapacağız hocam?
Ne yapalım bilemiyorum. Düşünelim birlikte.
Hocam.
Oo.
Hocam.
Söyle tatlım.
Hmm, Çarpıtma ablası.
Abi düzgün konuş yap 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 yap.
Hocam kafayı yiyeceğim ben ama.
Hocam arttırma eksiltme ne isterseniz yapabiliriz ama İngilizce olabilir.
Evet çocuklar arkadaşlarınız İngilizce çalışalım diyor. Ne diyorsunuz?
Hayır.
Hayır.
Ah, Hiranur bir tek sen İngilizce istedin.
Hiranur kim ya?
Ne senin adın çocuğum?
Benim adım Süslü.
Tamam süslü Hiranur diyelim.
Kokoş ya da hocam varoş diyebiliriz.
Kokoş.
Seni otistik manyak.
Neyse çocuklar bir defter kalem çıkarın bakayım. Hadi.
Sen kalem mi?
Nerede?
Bir, bir şey getirmediniz çocuğum.
Onlar ne demek hocam?
Benim çantam boş.
Ben ben oyun oynamak için bilgisayar getirdim.
Bakayım çantana getir bakayım. Çocuğum ne oyun okuldasın.
Hocam derse boğmayacağım dediniz demek ki
Tam dersi boğmayacağım dedim ama yani oyunda oynayacağız demedim.
Aa varmış ya.
Aynen hocam.
Ha bak aferin.
Şey.
O benim defterim mi?
Çantanda defter.
Ya nereden senin defterin be?
Bakayım.
Ay benim... Aa hocam. Ben onu bir keresinde ondan dızlamıştım da geri vermeyi unutmuşum.
Hiranur ne diyor? Bak bak ders yapmamak için ne diyor Hiranur?
Hayır gerçekten ondan dızladım.
Hiranur senin çantanda ne var tatlım?
Hocam benim çantamda bunlar var. Çıkardım ayol.
Çocuğum sen hiçbir defter mefter bir şey getirmedin mi?
Hocam benim defterimi çalmışlar ne?
Benim sayemde kurtuldu inanamıyorum.
Ya koskoca bir üç ay geçti ve hiçbir düzelme olmadı mı sizde çocuklar?
Ya niye düzelme olsun?
Hiç aklı başında değilsiniz ya.
Zaten
Tamam ergensiniz anlıyorum. E bir yere kadar yani.
Ergen.
ergen mi?
Evet.
Asıl bu ergen be.
Ne?
İdare etmeye çalışıyorum ama bende bir sabır var yani çocuklar.
Sensin ergen.
Ben ergen değilim dostum.
Sensin.
Baksana derste laptop çıkarmış laptopa bakıyor.
E bakamazsın hocam.
Neyse Enes'ciğim sen şimdi tahtaya gel çocuğum.
Tahtaya.
Tahtaya gel şu çarpı tablosunu yaz şuraya.
Ne?
Çarpım tablosunu öğreteceğim arkadaşlarına.
Yes, yes.
Hadi canım.
Hocam ben bilmiyorum ki onu.
Biliyorsun biliyorsun senin çarpı tablonu iyi ben biliyorum. Hadi gel buraya.
Hocam.
Hoca camide hadi çocuğum.
İmdat.
Kalk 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 çabuk gel.
Yok imdat imdat.
Ağla.
Hadi kalk.
Hocam bence öyle yapmayalım.
Nasıl yapalım çocuğum?
Siz bize soru sorun biz bilmeye çalışalım.
Tamam o zaman çocuğum şimdi size çarpım tablosunu soruyorum.
Evet hocam.
Evet hocam.
7 kere 7 kaç yapar?
49.
49.
İlk ben söyledim.
49.
İlk ben söyledim.
Çocuğum yarım saat sonra mı jeton düşüyor?
Hocam ama parmağını kaldırmadı.
Hocam bu ne yaptı? Bu direkt söyledi ya. Siz söz hakkı vermediniz ki.
Evet söz hakkı vermedim bir anda söyleyiverdi aynen.
Evet. Haksızlık var yani.
Haksızlık var.
Seni gidip pis varoş.
Var ol sensin. Haddini bil. Dayak yersin.
Tamam şimdi ikinci soruya geçiyoruz. 5 çarpı 5 kaç yapar?
Evet hocam. Hocam ben biliyorum.
55.
Ah, 35.
15.
Hayır önce Enes söyledi.
E ben söyledim evet.
E ben dedim.
Evet o da senden duydu kesin Enes.
Evet.
E ben dedim.
Evet.
Enes 3. 4. falan tutturdun aferin seni tebrik ediyorum.
Tutturdum.
Tutturdun aynen. Evet e, bir sonraki soruda Zeynep bekliyoruz inşallah.
Hocam. Hocam bir şey kokuyor.
Ne kokuyor?
Hocam size aldınız mı kokuyor?
Hayır. Gaz kokusu mu var?
Hocam bir şeyler kokuyor. Allah.
Ne kokuyor çocuğum? Sidik mi?
Yok sizik değil. Başka bir şey.
Hocam hayat bitti galiba.
Camı aç çocuğum.
Açayım hocam da bence bir şeyler yapmamız lazım.
O zaman kalk yap bak etrafa bak ne var ya. Kalk çabuk.
Hocam.
Çocuğum buldun mu bir şey?
Hocam bulamıyorum.
Hey bulamıyorsun otur yerine. Hadi ders kaynatmayalım çocuğum.
Hocam.
Ne var?
Hocam. Ha.
Ne oldu?
Bir şey yok.
Ya bunlar ne saçmalıyor?
Ay,
Bir şey
Ya
sırf
yok. Ya oğlum sus önüne bak ya.
kendine gel.
dersi kaynatmak için elinden.
Hadi, hadi hocam. Ben buraya ders işletmeye geldim.
Şurada hoca konuşuyor. Lafı ağzıma tıktı bak ya.
Hocam dersi işletmeye gelmiş.
7 çarpı 6.
42.
Tövbe estağfur tövbe.
Bismillah yani. Bir düşüneyim bir dur.
Dur bir daha jeton insin be oğlum.
Çocuğum ben sana soru e, söyleyebilirsin dedim mi?
Hoca,
Bana ne hocam ya?
Parmak kaldırdın mı?
Bana ne vermeyecektin söz hakkı?
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
hocanın biraz tutuldu.
Bana tövbe yarabbim.
Bu nasıl bir sınıftır? Bir türlü düzeltemiyorum.
Aa kolum.
Hocam ya bunu atalım ismine gitsin. Çöpe atalım gitsin.
Müdür benim babam, anam.
Şu tahtaya gel yaz dedim sana gelip yazmadın Enes.
Hocam ama ya ben yapamam.
Kolum acıyor hocam. İmdat beni revire götürün.
Evet çocuklar 9 çarpı 4.
Hocam ben biliyorum.
60.
35. Yok.
36.
Oğlum ağzındaki tükürükler çıktı ya.
Ha?
Hey!
Ey.
Hey! Hocam!
Söyle tatlım.
36.
Aferin.
Hocam ben ben söyleyeyim lütfen.
Söyle Enes.
36.
Benden aldı.
36.
Aferin. Üçünüz de bildiniz.
Ben söyledim.
Tebrik ediyorum sizi çocuklar.
Hocam ama yine de iyi ilerle.
Bir sefer de tahta yazarak e, yapmanızı istiyorum. Enes'ciğim gel bakayım tahtaya çocuğum.
Tamam çocuğum.
Hadi gel çocuğum.
Tamam çocuğum.
Evet çocuğum 8 çarpı 8 kaç eder? Yaz bakalım.
Cevabını mı yazayım hocam?
Hepsini.
8 çarpı
Evet. Evet.
Hocam.
8
Hocam.
Eşittir. Bir dakika çocuğum.
eşittir.
Ya bu niye otistik gibi yazıyor?
Şey,
Oturun, otursana çocuğum.
Hocam cevabı.
Ben sana sormuyorum.
hocam ikisini çarptım birbirine 88.
Seni de kaldıracağım. Otur. Hı.
Yok.
Sence doğru mu yaptın çocuğum?
Hocam hocam hocam.
Hocam ikisini birbirine çarptım 88 oldu.
Seni tebrik ediyorum. Böyle devam et.
Hocam.
Teşekkür ederim. Doğru mu dedim hocam? Teşekkür ederim. Altın alırım.
Eksi. Git çalış 8 çarpı 8'e.
Neden?
64 yapar çocuğum.
Hayır hocam 88 siz yanlış biliyorsunuz. Gidin araştırın.
Bence de hocam. Haklı. Bu sefer haklı.
Şöyle ha, siz gidin araştırın hocam biraz.
88.
Doğrusu neymiş görün.
Hocam çarptı birbirine.
Çarptım oldu işte.
Çarptı birbirine 88 oldu öyle mi?
Evet.
Evet.
Ah bu zekadaki çocuklara hayranım gerçekten.
Hocam ya ben biliyordum cevabını. Parmak kaldırmıştım.
Tamam şimdi sen tahtaya gel hadi tatlım.
Not defterini yanına ayırmıyorsun. Hayırdır? Bir şey mi var?
Yo.
Kesin oradan bakıyor hocam.
Hmm. Çarpım tablosu mu yazıyor arkasında?
Yo.
Tamam hadi yaz bakalım al.
Bakın.
Hmm, aferin. Evet çocuğum 6 çarpı 10. İzleyin tahtayı çocuklar. Öğrenin bir şeyler.
610 hocam işte Allah Allah.
Yuh ya. Eşittir. 60.
Ya hani bir eksik yazdı biri.
Aferin. Hiranur'u tebrik ediyorum. Nasıl eksik yazdı?
Ortada bir yok.
Hocam a- o 610 değil. Hani al çarptık böyle birbirine birleşip çarptık.
He.
610 oldu.
Evet tamam siz böyle devam edin. Aferin Hiranur. Şimdi Zeynepciğim gelsin bakalım hadi. Not defteri bırakır mısın tatlım?
Of! Ben bunun sesinden
Benim not defterimi karıştırıyor ne yazdıklarıma bakıyor hocam.
sıkıldım ben bunun sesinden.
Hadi Zeynepciğim sıra sende gel bakalım.
Hocam ya.
Yokmuş değil mi bir şey?
Baktırmadı ki.
Evet Zeynepciğim sana da çok kolay bir soru soruyorum. 7 çarpı 10 kaç yapar?
Ne?
Ne yazdın oraya?
Selam.
7 çarpı 10.
Tamam hocam bir saniye.
Aleyküm selam diyelim boşa gitmesin.
7 çarpı 10.
Evet.
Çarptık.
<laughs> Çarptı.
77 mi oluyor?
710.
Yuh.
Helal be doğru bildi. Aferin sana artı otur.
Hocam ben doğrusunu biliyorum.
Ay bu kızı.
Artı aldım değil mi hocam?
Tabii tabii sen
70.
Hocam.
sen eksi aldın çocuğum.
Doğrusu 70 hocam. Değil mi?
Hocam bir saniye konuşanları yazacağım.
Çocuğum hem yanlış yapıp hem üstü bir de yazılar mı yazıyorsun?
Hocam ilkokulda konuşan, teneffüste konuşanları yazıyorduk. <laughs> Yazmayayım hocam konuştunuz.
Tam geç yerine. Çocuğum geçer misin yerine ve sizin ödeviniz çarpım tablosunu ezberlemek oluyor.
Eksi. Hocam konuştukça çarpılar geliyor. <laughs> İnanır da çarpı.
Ay Allah.
Ya çocuğum yetti.
Enes bak dersi dinlemiyorsun. Sürekli yazı yazıyorsun. Ondan sonra bilemiyorsun çocuğum. Telefon derste telefon ne işi var? Yasak yasak. Anladınız mı?
Yasak.
Kolay gelsin.
Hocam makyaj malzemesi de
Makyaj malzemesi de yasak.
Kullanmıyorum.
Daha dersin başında sürüyordu.
Tamam çocuklar bugünkü derslerimiz bu kadardı. Artık eve gidebilirsiniz.
Oh yeah. Ben tabii ki de gidiyorum.
Bay bay.
Derste çalışıyorsunuz ödeviniz çarpım tablosunu ezberlemek. Hadi güle güle.
Biliyorum zaten çarptık.
Kolay gelsin hocam. Ben gidiyorum.
Güle güle çocuğum. Hadi güle güle.
Hocam onları nasıl toplayayım şimdi?
Bay bay.
Böyle toplayacaksın.
Getirmeseydin onları.
Hadi bakalım.
Ay gidemiyorum.
Bak Zeynep hiçbir şey getirmediği için bomboş çanta hemen kaptı gidiyor.
Beni tutuyor. Gidiyorum ben.
Ay hocam.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Bir sonraki videoda Görüşmek üzere.
Bye bye. Bye bye Kokiş. Arkadaşlar biz video çekerken o da yerlerde geziyordu. <laughs> ya çocuklar. Uyumayın kalkın bu ışıklar ne zaman gelecek ya?
Bilmiyorum ya.
Bu kim ya?
Allah.
Cookie. Aa ışığı sen mi kapattın?
Evet. Bunun adı, bunun adı Cookie mi?
Hii. Evet.
Çok güzelmiş artık benim oldu.
Nasıl senin oldu ya?
Hayır.
O bizim bırak onu.
Benim o.
Verdiğim görevleri yerine getirirseniz alırsınız bunu.
Getiririm.
Yoksa bunu alır giderim.
Sonsuz getiririm.
<laughs> Görüşmek üzere.
Ya nereye gidiyorsun? Görevleri verseydin.
Biraz sonra geleceğim, az sonra.
Ha, sonra diyor ya.
Abi ne diyor ya?
İyi düşünün.
Neyi düşüneceğiz? Ya Hiranur.
Açılmıyor.
Ya Enes ne yapacağız? Bu nereden çıktı ya?
Ya Cookie'yi almamız lazım.
Cookie'yi de almış.
Tabii ki almamız lazım. O benim aşk tutkum her şeyim.
Bizim de.
Ay bilmiyorum hadi.
Hadi
Nereye gitti?
Neyse gelir.
Kapıyı da kapattı ben anlamıyorum.
Gelir şimdi görevleri ver.
Geldi.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Aferin size.
Ne yapacağız? Geldi göster bari.
Ben de bilmiyorum ne yapacağınızı. <laughs>
Bir şey diyeceğim. İlk görevimiz nedir?
Söyle bakayım. İlk göreviniz yeşil ışık, kırmızı ışık.
Aa!
Ah.
Tamam gel hadi gel. Başlayalım. Biz oynarız yeter ki oğlumu kurtaralım.
Ah, çok mu çok mu seviyorsunuz?
Cookie. E çok seviyoruz tabii o bizim her şeyimiz ya.
Çok akıllıymış ya.
Evet. Az önce deliriyordu görseydin sen bir.
Çok da güzelmiş.
Evet. Çok değerli.
Ah. Geçin sıraya çabuk.
Çabuk, çabuk geçin.
Ne sırası ya?
Geç sıraya dedim.
Yeşil ışık, kırmızı ışık için sıraya geçiyoruz. Sinan geri git.
Lütfen. Yeşil ışık.
Kırmızı ışık.
Aynen öyle.
Şuna söyler misiniz elimi yalamasın.
Ya o çok seviyor. Herkesi yalıyor. Ne yapayım? Köpek o laf anlamıyor.
Gülüyor gülüyor.
Sen de elini uzatma.
Aa, onlara bak.
Hadi görevleri de.
Hadi.
Oraya bak sen.
Cookie. Bize bak oğlum bırak sen onu.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa, oynayanı görmeyeyim.
Kimse oynamıyor.
Gözlükte sen oynuyorsun sanki.
Hayır.
Aa şurada sinek mi var?
Kimse oynamıyor, oynamıyor, oynamayın sakın.
Hadi.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Küçük kız sen güldün mü sanki?
Yok.
Yo yo gülmedi gülmedi. Kesin sana öyle geldi.
Benim gözlerim öyle gördü sanki. Sen ne yapıyorsun uzun?
Evet evet.
Bir şey yapmıyorum.
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmadım.
Eğlenirsin. Cookie'yi kurtarmamız lazım. Daha başka görevler de var.
Cookie'ye bir şeyler yaptı sanki.
Ne yaptı?
Böyle dilini çıkardı.
Çıkarır o.
O zaman oyun biter.
Yo yo çıkarmadı ya.
Ya ya.
Yok yok.
Cookie yaptı sen o, ay, öyle gel.
Oyunu kazanmak istiyor, cookie istiyorsanız kazanacaksınız.
Tamam hadi yapalım hadi.
Tamam hadi hadi.
Yeşil ışık. Kırmızı ışık.
Kız gülmesene. Ay Enes eğlendi. <gasps> Enes ya birinci turda eğlendin.
Hayır ama düştüm.
Ne yapalım düştün eğlendin işte eğlenmeyecektin.
Yanlışlıkla oldu ya.
Bu oyunun sahibi sen misin ben miyim?
Yo yo sensin.
O zaman elenmedi.
Eğlenmedi mi?
Evet. Oynama hareket etme.
Tamam o zaman eğlenmediyse o zaman ikinci göreve geçelim.
Hadi bu oyun bitti. Geçin sıraya. Hayır dokunmayın.
Sıraya ge- sıraya geçin sıraya.
Dokunmayın dedim.
Ya gör. Bu oyun şakaya gelmez. Kakara kikir yapıyorsun. En son cookie giderse görürsünüz.
Hayır.
Evet ikinci oyunumuz.
Ay ikinci oyunumuz nedir?
Balon, balon patlatma.
Ha! At hadi.
Atayım mı?
Ya at ya ver yani.
Atıyorum.
At.
Attım. Evet şişirin bakayım onları.
Ay önce şişirip sonra patlatacağız.
Yok.
Oturun bari.
Önce patlatıp sonra şişireceğim. Peki doğrudur. Yoksa giderim senden.
Aha, Cookie'mi götürme bir yere.
Hmm.
Oğlum doğrudur. Alır seni götürecek yoksa. Bağladın mı? Zeynep ne yapıyorsun?
Küçük daha kolay patlardı küçük.
E sen daha az şişirdin.
Tamam bağla da bari Hiranur'unkini de bağla.
Bak, kocaman olsun kocaman.
Yok kocaman işte kafam kadar.
Hayır.
Ha, Enes sen ne kadar çok şişirdin.
Çok güzel çok güzel.
Gerçi sen korkmuyorsun patlatırsın.
Korkan mı var?
Ne alaka? Ben ne
Daha yeni alıştı balon patlatmaya.
patlatayım da gör.
Ben patlatamıyorum.
Bağladın mı?
Bağlamadım.
Ben
Ha.
Ha, ben de bağladın sanıyorum.
Ben patlatamıyorum.
Koki, senin için nelere katlanıyoruz? Tam uzaktayım.
Uzak dur.
Uykumu bak bak bak. Bunda keyfi pek yerinde.
Yaklaşmayın.
Hiç şey, Hiranur gel bu tarafa gel. Otur yerine hadi sen balonu al hadi.
O benim olacak.
bağlayamıyor ya.
Ver.
Dur.
Bağlayamıyor musun Enes? O kadar şişirsen tabii bağlayamazsın.
Bak ben bağ Ay, patlayacaksın bir daha bağlamadan.
Dur.
Hazır mısınız?
Hayır.
Patlatsınlar mı?
Cookie'ye soracağım. Cookie patlattın mı oğlum? Evet dedi.
<laughs> Evet mi dedi?
Evet kafa,
Patlatıyorum.
Ay, oğlum, oğlum.
kafa salladı. Uzun. Ön- Önce sen.
Patlatıyorum.
Cookie kulaklarını kapat oğlum.
Gel biraz yavaş patlat.
Kulaklarını. Kulaklarını kapat.
Ay, <laughs> ay yüzüme sıçradı Allah seni. Oo, nasıl patlattın?
Aferin sana ha.
Ha.
Ben bunu patlatayım.
Hadi hadi patlatıyorlar götür.
Korktu bir şok geçirdi.
Cookie aferin dedi.
Aferin Cookie'ye.
Patlatıyorum.
Patlat.
Nasıl patlatacağım?
Ya düzgün patlat iğneyi düşürme sakın. Ha, ay şükür.
Başardım şükürler olsun.
Sana da aferin.
Teşekkür ederim.
Sıra Hiranur'da.
Ben patlattım.
Sıra Hiranur'da.
Balonu göster.
Patlattım.
Ya bir şey soracağım.
Tamam. Hiranur'un yerine sen yap.
Ha Hiranur yeni.
Ha ben mi yapayım?
Evet.
Evet.
Geliyor.
Geliyor. Düzgün patlat. Of.
Bom.
Ya uçurdun.
Yerlere bakın.
Her taraf balon oldu.
Cookie.
Ama benim tane hakkım vardı.
Ya bunu da başardık.
Cookie. Ne diyorsun oğlum buna?
İki tur yetmez mi ya?
Ha?
Cookie'mizi alsak.
Ya biz anlaştık.
Cookie, bir dakika Cookie ne, Cookie- neydi?
Cookie.
Nereden buldunuz bu ismi ya?
Ha, e, bu arkadaşlarımıza e, Hero, e,
Ben
Enes.
Enes buldu.
Enes Enes.
Bir de biz arkadaşlarımıza sorduk. Onlar da onayladılar.
Hmm, hangi arkadaşlarınız?
E, YouTube arkadaşlarımız.
Hmm, Cookie, benimle mi geleceksin, burada mı kalacaksın?
Çağır bakayım Hiranur.
Benimle gelmek istiyor musun?
Bence bence bunu yerde karar verelim.
Aa mantıklı.
Değil mi?
Evet.
Yerde mi?
Cookie kim istiyorsa onunla gitsin.
Bizden üçümüzden bir temsilci çıkaralım.
Tamam.
Temsilciye karşı Squid Game.
Hadi bakalım.
Tamam. O zaman balonları toplayın yoksa Cookie balonlara gider.
Balonları toplayın.
Evet.
Hadi. Çabuk çabuk Hiranur. Hiranur sen toplama ya da senin dizin bu kağıtla. Düştü de Squid Game.
Hmm.
Squid Game.
Hadi hadi. <gasps> Aşkım oğlum. Ay çocuğu.
Dokunmak yok.
Ay Hiranur gel gel gel.
Bana geleceksin tamam mı?
Bu da Squid Game'i pek sevdi sanki.
Cookie.
Hiç istifini bile bozmuyor. Bizde olsa
Duruyor olmuş.
Üçüncü bölüm.
Bana.
bizde olsa şimdi el atlayıp kaçmıştı.
Üçüncü bölüm de var.
Tamam.
Bana gel. Bana geleceksin tamam mı?
Üçüncü bölümde işte ş- kime gidecek?
Bize bizim.
Kırk kırk yapıyordun ya sen.
Evet.
Tamam hadi.
Kim yarışıyor benimle?
Ben.
Sırayla hepsi yarışsın. Kime giderse.
Yanur.
Hadi bakalım.
Yanur yarışıyoruz temsilcimiz Yanur.
Bırakıyorum.
Ben onu tutayım. Yan yana geçirsin. Ben koyacağım kime gider.
Yanur geç yanına.
Yere mi eğilseniz otursanız?
Evet yere eğilin.
Önüme
Yan
Yan yana yan
gel.
yana yan yana.
yana.
He.
Ya, yalla yan yana.
Önüme geçmek yok. Buraya gel.
Öne gidiyor.
Evet Cookie. Kulağına söylediğimi duydun değil mi?
Hı. Hadi oğlum.
Ama sen önümde duruyorsun.
Ya aa.
Dur biraz yürü. Bacağını çek.
Bacağını kıramıyor ya. Bacağı şey. Cız.
Cookie.
Cookie bizi istiyor.
Poki de gitmiyor.
Peki gel. Şimdi onlardan birine gideceksin tamam mı?
Gel bakalım.
Poki koş.
Hadi yürü.
Aa!
Oh.
Hiranur'u seçti. Şimdi Zeynep gitsin.
Hadi bakalım.
Hiranur çekil.
Cookie beni seçmezsen bozuşurum.
Cookie bu oyunda geçmemiz lazım. Squid Game bu evden postalamamız lazım.
Gel kızım.
Cookie bana geleceksin.
Daha gitmeden bana geldi yani düşünün.
Enes al da bırak.
Getirsene versene onu be.
Oğlum git.
Gitmiyor.
Gel.
Cookie bak bana geleceksin.
Cookie'si.
Bozuşuruz yoksa.
Bir saniye şöyle uzak duralım.
İkisinden birine hadi. Yanur dur.
Sen uzak dur ya.
Hadi yürü.
Cookie, Cookie.
Okey.
Çünkü korktu hayvan ya.
Dur lan niye bağırıyorsun?
Hiranur sen niye bağırıyorsun?
Cookie, Cookie bu da.
Ya elini çeker misin arkadaşım? Ama hayır kabul etmiyorum.
Hay şike var. Zeynep şike yapmadan.
Evet.
Zeynep şike yapsın ya ben.
Ya yapmadı.
Hayır yapmadı yapmadı.
Ya ne demek şike yap?
Gel.
Yaptı.
Bak sana geliyor hala.
Gel bakayım. Bir daha bir daha bu son olmadı.
Bir daha bir daha hadi.
Gelsene be oğlum.
Tamam şimdi şikesiz yapıyoruz.
Hadi.
Bırak kime gidiyorsa.
Gel.
Evet, sadece böyle yapacağım.
Hiçbir şey yapma aynen öyle durun. Hiçbir şey yapmayın.
Cookie.
Yanur dur.
Cookie.
Cookie.
Yürü. Zeynep seçti.
Sıra Enes'te.
Sıra bende hadi.
Aa, hayır olamaz.
Hadi hadi. Kesin şimdi Enes'i seçer.
Hiçbir şey yapmayacağım bana gelecek görürsün.
Abi de gitmiyormuş.
Kabul etmiyorum bunu.
Hiç böyle şık şık falan da yapmayacağım.
Kabul etmiyorum.
Hadi bırakıyorum.
Squid Game sen yap bakayım.
Kollarımı aç.
Cookie.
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 Bana değil oğlum ben.
Cookie.
Cookie.
Cookie. Gel. Gel oğlum.
Gel bana gel. Gel.
İkinize de gitmiyor.
Ben istiyor hayvan.
Ya hayır kucağına al bırak.
Cookie. Gel dedim buraya.
Kış. Gel oğlum. Gel.
Aa! Tut Enes asla kaçırıyordu.
Alamam.
Squid Game biz kazandık artık bu evden git. Koş kovalayın şunu. Koş.
Koş.
Cookie koş oğlum koş.
Koş oğlum. Koş.
Koş kovala oğlum. Aferin Cookie'me.